Merhaba arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür bizler de iyiyiz. Yavaş yavaş toparlanıyorum artık. Evet arkadaşlar, şu anda saat öğleden sonra 2 gibi, videoyu daha yeni başlatıyorum. Önce sabahtan kalktım. Burada hala sular kesik arkadaşlar. Bir hafta oldu yaklaşık sularımız akmıyor. Biz kahvaltımızı yaptık. Ben elimden geldiğince ortalığı toparladım. Daha sonra ocağı bu şekilde. Baktım buzlukta şöyle etli kemiklerim var. Onları ocağa aldım. Bu kemikler önce bir haşlansın. Bunlardan güzel bir çorba yapacağım. Bizim evin olmazsa olmazı makarna da kenarda kaynıyor. Her ne yemek olursa olsun kızlar illaki makarna seviyor arkadaşlar. Makarnamız da her zaman olur. Ben bir çöp şöyle etlerimi bir haşlayayım. Dediğim gibi işte ortalığı toparladım. Yatak odasında bugün biraz oyalandım. Yatak odasını topladım, temizledim. Yaz ayı olduğu için camlar, kapılar sürekli açık. Her taraf toz toprak oluyor işte. Şöyle bir makineyle temizledikten sonra mopla güzelce sildim, temizledim. Dedim bir yemeklerimi de hele ocağa alayım ben. Şöyle bir yemek hazırlığımı da yapayım inşallah. Yani fırsat bulursam bir de salonu temizleyeceğim bugün. Perdelerimi makineye atacağım diyeceğim ama işte sular kesik olduğu için perdeler yıkanmayacak. Ben salondan vazgeçeceğim galiba. Bir sular aksın. Ben öyle temizleyeyim. Makarnam haşlandı. Bu şekilde zeytinyağı da serpiştiriyorum. Çoğunlukla salçalı, bol soğanlı soslu yapıyorum ama bugün böyle olsun dediler.
Nane ister misiniz?
Olur. Birazcık serp istersen. Nane de güzel yapıyor. Hı. Zaten su yok. Ben diyorum tencere tava kirlenmesin. <laughs> Durmadan bulaşık çıkıyor. Evet arkadaşlarım, işte dediğim gibi etlerim şu an ocakta kaynıyor. Aslında su aktı bizim suyumuz ama deponun suyumuş gene, belediye tankerden su getirmiş, depoyu doldurmuş. Gelen su da çamurlu olduğu için maalesef ki bugün salon temizliğim yattı. Su bu şekilde, ben bu şekilde akıyor su. Akan su da bu şekilde. Çamurlu aktığı için bir temizlik yapılmaz bu suyla. Daha çok perdeleri mahveder yani bu. Salon temizleyeceğim aktı. Koltuklar silinecek. Halılar halı yıkamaya gönderilecek. Halı yıkamayacağım ben, oradaki halıyı kendim yıkayacaktım aslında ama balkon dar olduğu için halının hep tamamını seremiyorum balkona. Bu yüzden temiz olmuyor. Ben de halı yıkamaya göndereceğim. İşte koltukların üstündeki şeyler vardı. Küçük yastıklar vardı arkadaşlar. Şöyle ben pirincimi yıkadım. Onları makineye atacaktım. İşte dediğim gibi bugünlük yattı o sular aktığında. Etlerim haşlandı arkadaşlarım. Bakın bu şekilde. Bu da haşladığım tencere. Pirinçlerimi yıkadım ben. Böyle hemen Hemen kaynayan et suyunun üzerine pirinçleri boşalttım. Bu çok güzel bir çorba arkadaşlar. Çok lezzetli. Bir o kadar da sağlıklı. Sade et suyundan yapılıyor. Yaklaşık 9-10 su bardağı et suyu var burada. Bir su bardağı pirinci de güzelce yıkayıp ekledim. Şimdi pirinçler bu suda güzelce haşlansın. Haşlanırken ben de etlerimi didikleyeyim. Daha sonra sosunu hazırlayacağız beraber. Evet arkadaşlarım. Pirincim haşlanırken ben böyle etleri hemen didikleyeyim ki hazır olsun. Pirinç biraz haşlansın, etleri ilave edeceğiz. Daha sonra da sosunu pişireceğim. Salçalı soslu sarımsağı da çok güzel oluyor bu yemeğin. Sarımsağımı da doğradım bu şekilde. 4-5 diş doğradım herhalde. Sarımsak çok yakışıyor. Hem de dediğim gibi biraz rahatsız olduğum için sarımsak, soğan bol bol tüketiyorum bugünlerde. İşte herkesin yemek yapılış tarzı farklı arkadaşlar. Herkes farklı bir şekilde yapıyor. Herkesin ağız tadı, yemeği aynı olmuyor. Geçenlerde bir arkadaşımla konuştuk. O da bu çorbayı yapıyormuş. Onlar da severek tüketiyormuş ama o etlerini didiklemeden yemeğe ekliyormuş. Yok, benimki böyle etrafa sıçramasın, etraf kirlenmesin. Çocuklar rahat rahat yesin, hani et kaşığa gelsin yani. Bence bu şekilde daha güzel, yani daha pratik. Bilmiyorum, kimse kimsenin işini beğenmiyor. Herkes kendinden razı. Pirinçler haşlandı bence. Şöyle güzelce şiştiler. Didiklediğim etleri de pirinçlerin üstüne ilave ettim. Bu arada ocağın öbür gözüne de zeytinyağı ve salça kavurdum. Doğramış olduğum sarımsakları da üzerine ekliyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz zeytinyağı yerine ama çok ağır geliyor bana. Tereyağın kokusu yemeği bastırıyor. Zeytinyağı daha güzel oluyor. Yani ben zeytinyağı seviyorum, zeytinyağı ekledim. Hiç kavurmadan ekleyenler de var salçayı, yağını, hani sarımsağını ama ben bu şekilde kavurduktan sonra ekliyorum. Bunu bu şekilde kavurdum. Hemen dibini kapatıyorum ki sarımsak çok yanmasın. Hemen sosunu ilave edeyim. Bir 10 dakika daha da haşlansın, baharatlarını ekleyeceğim.
Bir daha kıvamına bakalım. Nefis oldu valla. Kısık ateşte böyle dediğim gibi bir 10 dakika daha da haşlansın, böyle kaynasın. Baharatlarını da ilave edip altını kapatacağım. Evet arkadaşlarım, şimdi salona geçtim. Salonu gördükçe gerçekten canım <laughs> sıkılıyor. Hani bir yeri temizleyeceğim dedim mi temizlemeden ben duramam artık. Kesinlikle temizlemem lazım artık en kısa zamanda bu salonu. Benim şansıma işte bu sefer sular akmıyor. Hani perdeler yıkanmayınca yarım yamalak olacaktır. İşte dediğim gibi böyle. İnşallah en kısa zamanda sular akar, biz de temizliğimizi yaparız artık. İlkbaharda ben perdelerimi yıkamıştım. Yani böyle sürekli yıkamıyorum aslında. Bu odayı biz çok kullanmadığımız için hani salonu. Şöyle 2 ay oldu herhalde ben bu perdeleri yıkayalı.
Evet, bence.
Bence olmuştur yani. Perdeler de böyle aşağıdan tavana kadar uzun olduğu için yerden tavana perdeler. Bir de duvarlar da geniş pencereler. Perdeler de bayağı büyük. 4 perde var burada. 2 güneşlik, 2 tül olmak üzere. 4 defa atmam gerekiyor. İnşallah dediğim gibi sular akar. Ben de salonumu temizlerim de içim rahat eder. Evet arkadaşlarım, biz yemeğimizi yedik. Yemek gerçekten çok güzel olmuştu. Ben fırın ekmeği aldım yanına. Daha sonra çayımızı da yaptık. Çayımı içtim ben. Suların kesileceği korkusundan hemen bir telaşla bulaşığımı yıkadım ben. Şöyle tezgahımı bir toparladım, üstten temizledim. Ocağımı yalnız hala silmedim. Ocağım kirli. O kahveyi yaptıktan sonra ocağımı sileceğim. Sizlere daha önceki videolarımdan yaş menengiç kahvesinden bahsetmiştim. İşte bu kahve, bu kahve arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Bakın. Kenarındaki yağını görüyor musunuz? Nasıl da birikmiş. Şöyle göstereyim ben sizler görün diye. Bakın bu menengiç yağı. İşte sağlığı burada. Dedim ya hani ben üşütmüşüm diye. Şöyle geceleri rahat nefes alabilmek için akşamüstü bu menengiç kahvesinden mutlaka yapıp içiyorum. Sütümü de ölçüle ekleyeyim. 2 bardak yeter. Çocuklar sevmiyor zaten, içmiyorlar. Şöyle 2 bardak sütümü ekledim. Hemen kahvemi ekleyeceğim. Şöyle. Vallahi bugün hep sağlıklı beslendik. Umarım artık bu hastalığı atlatabiliriz. Yemeğimiz de güzeldi. Tam bir şifa deposuydu. Kahveyi güzelce ocağa koymadan önce şöyle sütle bir eritelim. Suda da yapabilirsiniz arkadaşlar ama sütle daha sağlıklı oluyor. Şöyle varsa ben bir çay kaşığı da bal ekliyorum içine. Şöyle de çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlarım, dediğim gibi işte sular sanırım kesilmek üzere artık. Bitti, bitiyor depo. Çok az akıyor çünkü. Bir daire 14 daire arkadaşlar. 7 katlı 14 daire var burada. Yani düşünün, sular akar akmaz 14 çamaşır makinesi çalışıyor. 14 bulaşık makinesi. Bunun temizliğidir, şuydur, buydur derken zaten depodaki su ne kadar olacak ki? Gene iyi dayandı. 2-3 saattir sular akıyor. Ben şöyle kahvemi bir içeyim. Yani suları tasarruflu kullanmak lazım. Balkonu yıkamayacağım bugün. Önce bir fırçayla güzelce süpürdükten sonra Viledayla silmeyi düşünüyorum. Akşamüstü balkon serin oluyor. Orada oturmak güzel. Rahat nefes alabiliyorsun orada. Bütün gün içeride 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 artık sıkıldık. Evet. Evet, bir şöyle ben ocağı açayım. Kahvemi de ocağa alayım. Şöyle kahvemi de bir pişireyim arkadaşlarım. Kahvenin pişmesini beklerken çocuklara bu şekilde kavun ve karpuz vardı dolapta. Bunu kestim arkadaşlar. Bu kavun ve karpuzlar bize köyden geldi. Annem göndermiş. Gerçekten köy karpuzu, köy kavunu organik. Çok lezzetli görünüyorlar. Kahvem de bu şekilde 2-3 dakikadır kaynıyor. Ben karıştıra karıştıra kaynattım. Ki içinde topak kalmasın. Yaş kahve ya hani. Erittim ama gene de böyle kaynatmakta fayda var. Daha lezzetli oluyor. Özü daha güzel çıkıyor ortaya. Zaten kokusuna diyecek yok. Mis gibi menengiç koktu buralar. Evet, yeterince kaynattım. Hemen şöyle bardaklara dolduruyorum ki servis yapabileyim. Evet arkadaşlarım, biz bir kahvemizi de içelim hele. Evet arkadaşlarım. İşimi az çok toparladım sayılır evin işini. Şöyle dedim, hazır bugün daha fırsatım olmuş. Bir koltuklarımı güzelce bari temizleyeyim. Önce bu şekilde koltuk yastıklarını boşaltacağım. Bunlar makineye atılacak. İçinde. İyi ki fermuarlı, bu şekilde kolay bir şekilde açılıyor. İçinde ne var ya? Geçen sefer de merak etmiştim de zamanım yoktu çok kurcalamaya. Küçük sünger parçacıkları var sanırım. Şöyle bulduklarını doldurmuşlar herhalde. Hem sünger parçaları var. Hem böyle pamuk var. Şöyle bunları bir boşaltayım.
Bunlar da ayrıca makineye atıp yıkayacağım. Önce bir kılıflarını atayım, yıkayayım. Şöyle her bir yastıkta iki tane fermuar var. İki tane bu şekilde sıkıştırılmış. Şöyle sünger parçaları var. Evet. İki defa da makineye atılır galiba. Yani bence atılır. Çok sıkıştırmayayım ki makineyi. Makine çok sıkışınca benimki kurutmuyor. Şöyle şunları da çıkarayım ben. Önce kılıflarını dediğim gibi atayım. Daha sonra böyle içlerini atarım ben ki temiz olsun. Daha sonra da koltukları temizlerim. Evet. Şöyle. 3 tane açtım ben. Bir tane daha da açayım. Dörtlü dörtlü atayım. Bunlar da atılacak daha. Buranın halısı da yıkanacak. Şöyle altında bir güzelce sileyim. Artık sularım duruldu arkadaşlar. Sular berrak. O yüzden açıyorum. Son videomdan sonra şöyle bir iki gün geçti arada. Sular güzelce berraklaştı. Ben dedim hemen bir salonumu önce temizleyeyim. Yaz, cam çerçeve açık, kapılar açık. Toz topraktan geçilmiyor. Hele de deprem bölgesi gibi bir yerde. Sürekli inşaat, şöyle sürekli yıkımlar daha oluyor. O yüzden de burada toz çok fazla. Ben şöyle 4 tanesini atayım, 4 tanesini de ayrı atarım. Toplamda 8 tane var zaten. Bir temizlensin bunlar. Deterjanımı koydum. Şöyle güzel yumuşacık olsun hem de güzel koksun diye bir de yumuşatıcımı da ekledim. Şunları şöyle atayım ben. Daha yer var sanki, bir iki tane de sığar gibi.
Bence de bir iki tane daha koyalım.
Dur bir iki tane de açayım ben.
Tamam.
Ben fermuarlar çekmeyi unutmuşum. Tekrardan çıkarıp bütün fermuarları çektim. Daha sonra bu şekilde makineye atıyorum. Fermuar çekmediğimiz takdirde fermuarlar bozulabiliyor arkadaşlarım. Ceket olsun, pantolon olsun, yani makine attığımda ben mutlaka fermuarları kapatıp öyle atıyorum makineye. Hemen çalıştırayım makineyi. Bunları 40 derece yıkamam gerekiyor. Yoksa çekilebilir çünkü. Böyle bu şekilde. Bir saat. Şöyle önce halıyı toplamakla başlayalım. Halımızı güzelce kaldırayım. Daha sonra bunu yıkayacağım ben. Kaldırayım ki koltuklarımı sileyim.
Şöyle koltuklarımı bir güzel ben süpürge makinesiyle tozlarını çektikten sonra temizleyeceğim suyu hazırlıyorum. Sıcak suyun içerisine bir bulaşık deterjanı ekledim. Ve Arap sabunundan ekliyorum. Şöyle iki kapak yeterli olacaktır. Koltuklarınız çok kirli, lekeli değilse arkadaşlar bulaşık deterjanı da aslında yeterli olacaktır. Benimkilerde biraz leke var. O lekelerin çıkması için de Arap sabunu ekledim. Şöyle su elimi yakmayacak şekilde sıcak. Karıştırıp malzemeyi eritelim. Daha sonra bu şekilde bir sert temizlik beziyle koltukları güzelce silelim. Bazı lekeler o kadar yapışmış ki üzerine hazırladığım suyla da çıkmıyor. Bu şekilde bir temizlik ürünüm var benim. Lekelerin üzerine sıkıyorum. Birkaç dakika beklettikten sonra tekrardan sileceğim. Bunu geçenlerde vagondan aldım arkadaşlar. Çok güzel bir temizlik ürünü. İnatçı ayakkabı lekelerini bile çıkarıyor. Koltuklar bakın. Şu şekilde tezgah, dolap lekeleri. Yani her türlü temizlikte kullanabilirsiniz. Bırakır mıyım artık ben bu lekeleri? Lekeler çıkmayana kadar içim rahat etmez benim. Yani çıkana kadar o leke evde ne temizlik ürünü varsa ancak kullanayım artık. Kaç zamandır temizleyeceğim zaten bir türlü fırsat olmadı. Hani kısmet bugüneymiş. Bu köşe kaldı sanırım. Biraz daha öne alayım ki elim her yere yetişsin, rahat rahat sileyim.
Yaklaşık bir saati geçti herhalde ben böyle temizliyorum.
Oldu bayağı.
Vallahi bayağı oldu. Çok kirliydi çünkü koltuklar. Bu ikinci suyun, birinci suyu attım. İkinci suyu da bak kirlendi o da artık. Ama koltuklar da artık bitti.
Temiz oldular.
Temiz olurlar tabii. Niye olmasınlar? Bir sürü ilaç kullandım. Dediğim gibi arkadaşlar bir sürü temizlik malzemesi kullandım. Kollarım koptu. Temizle temizle sil sil bitmedi vallahi. İnatçı lekeleri vardı. Onlar sanırım meyve suyu lekeleri de hep yetiş döküyor burada yediği için. Televizyon izliyor sürekli. Ama değdi yani. Tertemiz oldu koltuklarını. Göster böyle.
Renkleri bile açıldı.
Değil mi? Evet. Ben perdelerimi de hemen bir çıkarayım. Perdeleri de bir makineye atayım. Duvarlar sileceğim. Şöyle parkelerimi bir sileceğim güzelce. Bir bu oda bitsin hele. İnşallah fırsat buldukça her gün şöyle bir odayı temizlerim ben. Ha, koltuklarımı temizledim. Benim yüksekte başım döndüğü için Elif sağ olsun perdelerde yardım ediyor bana. Perdeleri de bir çıkarsın ki ben makineye atayım. En son parkelerimi temizleyeceğim. Camlar da silinecek daha. Tülleri ayrı, güneşlikleri ayrı anca atayım makineye. İkisini birden atmayayım. Sığmaz. Bu perdeler de biraz geniş olduğu için. Hani duvardan duvara ya. Tülü de çıkar. Ben her iki tülü, her iki güneşliği ayrı ayrı atayım.
Bu kadar kirlendiğini fark etmemişiz hiç.
Gördün mü nasıl kirli? Yaz ha, kapı pencere hep açık. Mecbur tuz geliyor.
Her gün de siliyorduk ama hiç o kadar detaylı yapmamıştık.
İşte bugün bir detaylı temizlik yapalım. Bir perdesini de yıkayalım, camlarını silelim. Şöyle ben Vileda'yla yapayım. Sen de mopla arkamdan gel ki izi çıkmasın.
Hemen yaptığım yerleri hızlı hızlı geç. Vileda'nın izi çıkmasın böyle. Gerçi bu Vileda çok iyi sıkıyor. İzi de çıkmıyor çok.
Hemen de kuruyor zaten. Hava sıcak ya.
Sıcak ya. Mecbur kuruyor. Biz bu odayı temizleyelim. Hele bu bir aradan çıksın. Sürekli benim kafamdaydı diyorum. Sürekli salonu temizlemedim. Perdeleri kirli. Şöyle duvar diplerini iyice vur ki temizlensin.
Saçlar hiç bitmiyor. Her yerden çıkıyor.
Saç, tüy, kir. Neydi bunların adı ya? Unuttum ben. Yok, hatırlamadım. İyi ki böyle yaptık. Hiçbir iz kalmıyor.
Evet.
Neydi bunlar? Ne demiştin sen, bunların adı neydi?
Süpürgelik.
Ha, süpürgelik. <laughs> Bak ben unutuyorum.
Ben de unuttum.
Ancak süpürgelikleri sonradan ayrı silin ben. Üzerinde toz var. Böyle olmaz. Süpürgelik, camlar kaldı, bir süpürgelik kaldı. Avize kaldı.
Bugün hiç böyle bir planımız da yoktu. Birden gelişti, aradan çıktı.
Hı hı. Aynen. Zaten her şey birden gelişiyor. Planlı programlı hiçbir şey olmuyor. Planlıyorsun, yapacağım diyorum, bakıyorum başka bir şey çıktı. Evet arkadaşlarım, salonu temizlemem epey bir zamanımı aldı. Valla 3-4 saat oluyor herhalde salondayım. Ama temizliğin tamamını bitirdim. Camlarımı da sildim, avizemi. Şöyle bir kısır yapalım dedik. Akşamüstü artık. Ben bulgurlarımı yumuşattım bu şekilde. Maydanozlarımı doğradım. Domates var bu şekilde. Az değil mi bu domates? Yeter mi bu?
Yeter yeter.
Bir de salatalık koymuş böyle. Ben böyle yakından çekeyim. Bir de soğan doğramış. Soğan ve sarımsak herhalde ikisi. Sebzeleri kızım doğradı. Evet, biz bir kısırımızda yoğuralım, bir yiyelim, kendimize gelelim. Kısırımızı da yoğurduk. Gayet lezzetli görünüyor. Çok yorulduk arkadaşlar. Bir hele bu yemeğimizi yiyelim biz. Şöyle arka kısımda da gördüğünüz gibi karpuzumuz bekliyor. Kısırdan sonra inşallah karpuz yiyeceğiz.
Yastık kılıflarım biraz önce makineden çıktı arkadaşlarım. Bakın bu şekilde serdim ben hemen kurusun ki geçireyim. Şöyle içlerine. Tertemiz olmuşlar vallahi. Yumuşatıcı biraz bol koydum. Mis gibi kokuyor şimdi. Yumuşacık olmuşlar. Şimdi sırasıyla perdeleri makineye atayım ben. Ki bunları da güzelce yerine yerleştireyim. Kafam rahat etsin. Perdeyi de makineye attım arkadaşlar. Perdem de biraz önce çıktı. Bu şekilde bakın. Tertemiz olmuş. Bakın bu tek perde böyle. Dedim ya hani perdelerim biraz geniş büyük diye. Ancak birer birer atayım bu şekilde. Ama çok güzel perdeler. Bakın yakından böyle göstereyim. Diktiğimde de bunları çok beğenmiştim. Halen de çok beğenerek kullanırım. Bunlar da yumuşacık olmuş şöyle. Mis gibi koktu valla. Tak tak bitmedi. Kolum yoruldu valla. Ne ya? Ne kadar uzunmuş. Evet arkadaşlarım, kalan işlerimi bitirdim. Mutfağımı temizledim, bulaşığımı yıkadım, kalan perdeleri makineye attım, yaptım da yaptım. İş hiç bitmiyor zaten, biteceği de yok. Saat artık 10'a geliyor, akşam 10'a geliyor arkadaşlar. Karanlık zaten dışarısı. Şöyle göstereyim ben. Baya bir geç oldu. Ben de baya bir yoruldum gerçekten. İşten geldikten sonra epey bir çalıştım. Bir yoruldum. Şöyle açık bir çay demledim kendime. Dedim bir çayımı içeyim. Allah'tan merdivenimiz köydeydi. Eşim köyden merdiveni getirdi. Yoksa kesinlikle bu işin altından çıkamazdım. Perdeler takılamazdı. Perdeler. Ben nasıl çıkarayım? Perdeler çok yüksek zaten. Yüksekte de başım döndüğü için hani Elif yardım etti bana zaten çıkarmakta. Takmakta bile çok zorlandım. Elif o an yoktu, dedim ben takayım artık perdeleri ki. Yani ortadan kalksın hep hani. Perdeler birikmesin dedim. Tülleri taktım. Güneşlikler şu an yıkanıyor. Dediğim gibi işte merdiven olmasaydı işim olmazdı. İyi ki merdiveni köyden getirmiş. Daha önce gerekti. Biz köye götürdük merdivenimizi. Komşuda da var mı yok mu bilmiyorum doğrusu. Komşudan isterdim olmazsa. Evet arkadaşlarım. Çayımı içeyim. Bu tozla kirle yatılmaz. Bir duşumu da alayım. Artık ben bir uyuyayım valla. Çok çok yoruldum gerçekten bugün. İşten geldikten sonra iyi iş çıkardım diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videolarımı izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Umarım beğenerek, severek izliyorsunuzdur. Şayet seviyorsanız, beğeniyorsanız videolarıma bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.